Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün etkinlik yapıyoruz ama Pıpırdığın evi.
Evet arkadaşlar papırdak etkinliği yapıyoruz. Uzun zamandır papırdakla ilgili hiçbir etkinlik yapmamıştık. Ve yorumlarda aşırı derecede istek olmuş. Toca Life ve papırdak etkinliği. Biz de dedik ki Elif Sinem'le böyle bir çıktı alalım. Şimdi bunu güzelce bantlayacağız. Bakalım nasıl bir oyun elde edeceğiz. Elif Sinem o şöyle oynanıyor böyle oynanıyor dedi ama ben hiçbir şey anlamadım. Şu galiba gardırop arkadaşlar. Önce bantla kaplıyoruz. Elif Sinem başladı. Küçük olan Elif'in büyük olan benim.
Al anne senin bantını.
Elif Sinem şimdi burası gardırop değil mi? Şu gardırobun içine takacağımız bir şeymiş. İçine şu küçük malzemeleri koyacakmışız. Şunu anlamadım. Şu yatağı bunun üzerine koyacağız galiba. Bu da yorganı.
Hayır anne ben sana.
Hayır diyor. Bu defter gibi yapılacakmış. Elif öyle diyor. Uyku bandı, tulumu, kıyafet var iki tane.
Ya ben çok korkuyorum.
Ha bu pijama. Burada da bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler var. Şimdi bu papırdağımızı yapalım bakalım nasıl olacak. Elif Sinemciğim bantlamaya başladı. Anneciğim ben yapsaydım keşke. Elif Sinem ilk defa bantla kaplıyor bakalım yapabilecek mi ve yaptı. Aferin kızıma. Şimdi arkadaşlar şunu bantla kaplayalım. Telefonumuzu tripoda takalım gelelim. Evet Elif Sinem'le aynı seviyede gidiyoruz şu an. Bantla kaplıyoruz. Ay bu küçük geldi Elif. Al sana vereyim bunu.
Ver.
Şimdi arkalı önlü bantlayacağız değil mi Elif?
Papırdan nesini yapıyoruz şimdi biz?
Papırdak odasıymış bu galiba değil mi Elif?
Evet.
Hı.
Aynen öyle.
Yerler nerede papırdakların?
Hangileri? Bir tane papırdak karakterimiz var burada.
Evet, çant. Bir tane de papırdağımız vardı. Elif nereye koydun onu?
Evet papırdak defterimiz var.
O bodrumda.
Sonra etkinliklerimizin videoları kanalımızda. Hadi bakalım. Şunu da şöyle yapalım. Ben sonuncuyu yapıyorum Elif.
Ama Zehra ben bir şey fark ediyorum. Artık çizmiyorsun böyle boyamıyorsun. Kolaya kaçmışsın.
Evet.
Değil mi Zeynep?
Ama çıktısını Elif buldu arkadaşlar. Elif'in bu şeyi buluş. Anne dedi çıktısı var dedi. Hiç uğraşmayalım dedi. Şimdi bu yüzünü bitirdik. Bitirdik. Şimdi ne yapacağız Elif? Arka yüzünü yapacağız ama bantımız sarı çıktı ya. Baksana göstersene. Sapsarı oldu.
Anne sen bana versene bu bantla olmuyor.
Vereyim anneciğim. Elif son şeyi yapıştırıyor benim gibi. Sonra
Elif buraya bakar mısın?
sonra arkasını yapacağız. Hadi bakalım.
Sen bana bantları versen.
Tamam annem vereyim. Şimdi arkasını çeviriyorum. Arkasını yapacağız. Güzelce PVC kaplama gibi olmuş olacak.
Ondan sonra ne yapacağız?
Keseceğiz. Oynayacağız değil mi Elif?
Evet.
Üst sıra başladı.
Anne ver bana bir tane.
Bir Elif'e vereceğim bir kendime.
Elif'in bantı yok mu? Bak orada var. Kendi kessin yapsın.
Kötü oldu.
Al anneciğim.
Şuralar.
Şunu al anneciğim. Olsun öyle oraları keseceğiz ya.
Arkası önemli değil mi kırışık olmasına?
Hayır önemli. Yaptığın her iş önemli.
Evet arkadaşlar şimdi Zehra yengeniz özenerek yapıyor.
Bak ben nasıl özeniyorum bak görüyor musun?
Yanlışlıkla böyle...
Bak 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 özeniyorum. Bak Elif Sinem özenmedi yamuk yumuk yaptı.
Evet.
Bir şey olmaz keseceğiz merak etme. Dur önce ben şunu bitireyim sonra Elif'inkini bitirelim. Bak böyle yapıyoruz. Arkası da önü de çok önemli. Al.
Evet.
Bitirip gelelim. İşte hazır. Güzelce kapladık. Biraz sarı oldu ama güzel oldu yine de.
Evet
Ben, ben.
Bakın şimdi ne yapacağız?
evet güzel oldu.
Elif Sinem de küçük makasıyla kesmeye başladı. Ben ilk önce pijamasını keseceğim.
Ben ilk önce
Ya ben şöyle hepsini çıkaracağım arkadaşlar öyle keseceğim.
Arkadaşlar ben ilk önce yanlarını kesiyorum. Yanları bana çok kötü geldi.
Bu pijaması. Ben pijamasını kestim.
Dur Elif Sinem'e bakayım nasıl kesiyormuş.
Sonra ana karakterimiz.
Yanlarını böyle
O bak.
Papırdak.
Elif bence hiç uğraşma anneciğim benim gibi böyle al gitsin.
yok.
Bakın.
Ondan sonra tüm mü çıkaracaksınız?
Böyle pafırdak. Hepsini sonra güzelce detaylarını keseceğiz.
Ben de senin gibi yapacağım.
Tulumuna baksana Murat çok tatlı tulumu var.
Ha, papırdak yiyecek mi onu? Ama kafası şurası ne olacak burasını?
Giydireceğiz.
Keseceğiz.
Bak bunlar böyle.
Bak şunu şu- dur dur.
Orayı keseceğiz.
Şurasını şöyle.
Orayı keseceğiz.
Ha kafası çıkacak şöyle. Anladım.
Burası da dolabı, yatağı. Burada Elif Sinem dolabın bir kapağı diyor. Bunları tek tek çıkaracağız şimdi. Aa burada da bir kıyafeti var. Patili bir kıyafet. Bak. Elif.
Yardım mı?
Elif de kesiyor. Elif neresini yapıyor? O ne oluyor? O da küçük papırdak mı?
O da küçük. Aynısının küçüğü. Bu da yastığı.
Ha, biri büyük biri.
Burada çikolatası var. Defteri var. Burada bir tane herhalde şu şey değil mi Elif? Bu ne bu?
Ne?
Bu squishy.
O, yok.
Bu makyaj pamuğu mu?
Şey arkadaş, uyku arkadaşı.
Ha uyku arkadaş. Ben yastığını kesmeye başladım arkadaşlar. Detaylı kesimi de böyle yapıyoruz. Bakın.
Tamam.
Detaylıca kesiyoruz. Sonra arka, arkasına çift taraflı bant yapacağız. Sonra da oynayacağız. Yastığımız hazır. Elif Sinem.
Anne daha bantlar bitmedi. Şunları boyantlayacağız ya.
Onları da aynen halledeceğiz hepsini. Elif'in dediği bu uyku arkadaşıymış. Sonra burada şu elbisesinin bandanası var. Böyle saç tokası. Bunu da nefret ediyorum. Şöyle küçük küçük kesmişler. <laughs> Ya Elif ya. Yemin ediyorum arkadaşlar etkinlik yapmayı seviyorum ama şöyle detaylı kesmeyi hiç sevmiyorum.
Ben de.
Hiç. Tokasını da kestim.
Elif'e baksana kesiyor. Allah'ını seversen.
İşte bu. Bak bu bitti. Şimdi sıra geldi. Burada bir bubble tea var bakın. Bubble tea. Elif Sinem'e baksana bak.
Elif Sinem sana sonra. Ne komiksin ya.
Ben bubble tea'yi kesiyorum Elif. Kim ilk önce bitirecek? Tabii ki.
Anne sen bitirin. Sen önce başladın.
Evet biraz benim elim hızlı sonra Elif'e yardım ederim.
Evet arkadaşlar bubble tea'si varmış elinde bir de bakın. Bu da bubble tea'si. Bu ne bu? Şu ne? Elif Sinem bu ne? Arkadaşlar bunu bilen var mı? Bu ne?
Bakayım.
Şu yeşil olan.
Yemeği.
He. Bu şey. Üstünde ağaç varsa içi.
Ney bu?
Su.
Su mu? Üstünde ağaç varsa suymuş. Elif Sinem ne alaka anlamadım.
Anne su içinde mavi bir şey görünüyor.
Gri bir şey görünüyor.
Ama mavi.
Aa çantasına bakın yan çanta. Sen
Ben de çantadayım.
Neyini kesiyorsun şimdi Zehra?
yan çantası var böyle.
Ben de. Bak.
Çantasını. Elif kesti bile çantasını ya. Benden hızlısın Elif. Evet arkadaşlar bunları e, Pinterest'ten indiriyorsunuz. O Pinterest'ten indirdiğiniz etkinlik, Papırdak etkinlik yazın. Görsellere girin. Pinterest'ten indirin. En yakın kırtasiyeye gidin. Renkli çıktısını alın. En güzel yolu, en kısa yolu bu.
Arkadaşlar renklerini beğenmediyseniz de renksiz kısmını alıp kendiniz boyayabilirsiniz.
Evet Elif Sinem onu da yaptı. Bana iki iş çıkardı. Renksiz çıktı aldı. Bize boyattırdı. Ama Elif Sinem'e boyama etkinliği oldu. Bir bakıma iyi bir şeydi. Ama ben yapmak istemiyorum. Aa burada çikolatası var. Elif bak çikolatası var bir tane.
Yeni mi gördün?
Çikolata ne alaka? Neyse bubble tea'nin yanında da olur güzel olur.
Yemek.
Evet arkadaşlar. Çikolatasını da kestim.
Anne biraz dur ya.
Telefonunda da kulakları var. Elif Sinem pijamasını hep kesmiş. Ben daha hiç onlara geçmedim. Telefon.
Ya anne.
Anneciğim sen benden daha hızlısın. Ben daha pijamasını neyin kesmedim.
Zehra ne kadar ince doluyorsun.
Al bakalım.
Kulaklarını bile kestin.
İşte kulaklarını da çıkardım.
Evet.
Ben direkt kolaydan kaçıyorum.
Kolay değil mi?
Şimdi sıra geldi. Elbisesine. Elif Sinem benden önce kesmiş sıra bende. Papırdan boynuna bak. Yüz yuvarlak değil dümdüz.
Ben bir tane kolay alamam.
Evet. Elbisesini de çıkardım da Elif nasıl olacak bu ayaklar? <laughs> Ama etkinlik saati mecbur. Evet. Elbisem hazır. En zoru da ne biliyor musunuz? Nerede benim tulumum?
Onları veremem.
Tulumumu aldı. Tulumumu aldı ya.
Yardım et, yardım et öyle. Şunu kes.
Bak ya bak bak. En küçüğünü en uğraştırıcıyı bana veriyor. Evet arkadaşlar tokasını bana kestiriyor Elif.
Aa, şimdi.
Makasımız etkinlik makas olduğu için her yeri boya. Bakın. Haşat durumda makasım.
Kaç tane makas aldın ama ya?
Al. Kaç tane makas kayboldu bu etkinlik sırasında. Elif Sinem.
Şunu da yap, şunu da yap.
Ya niye ben yapıyorum ya?
Ben seninkini şunu yap.
Ya Elif hep bana kestiriyor ya. Aa Elif aşk olsun papırdak. Ana karakterimizi kesiyoruz arkadaşlar.
Bu kardeş papırdak mı oluyor? Şu abi.
İkisi bu büyük bu da küçük yok. Anne kız mı olsa acaba?
Anne kız.
Baba yok.
Baba olan olsa.
Baba yok ki.
Baba papırdak yok mu?
Papırdak kız. Papırdak kız.
Bunun babası kim?
Yok pap.
Mavi papırdak.
Evet, yanakları mavi olan.
Al Elif bu senin papırdan bu da benim papırdan.
Yanakları mavi olan.
Yanakları mavi olan mı erkek?
Evet.
Papırdak bir ördek arkadaşlar bakın. Sevimli bir yanakları pembiş bir ördek. Bücür özledim.
Şu detaylarını da sen yaparsın diye.
Bana ne? <laughs> Aa Elif'e bak ya arkadaşlar kolay yolu bulmuş. Sizin anneniz de etkinliğe böyle katılıp sizin işinizi yapıyor mu acaba? Arkadaşlar şuna bak detaylı kesim yapacağım diye pür dikkat.
Eh.
Ama elinden de iş geliyor senin ha.
Aşk olsun Murat. Ya ne etkinlikler yaptık. Kanalda ne videolar var arkadaşlar.
Tokalayıp defteri.
Toca Life defteri resmen oyunu deftere şey yaptım.
Yani.
Endeksledim. Çok güzel oldu. Al bunlar ve bak böyle giydireceğiz.
Aa gerçekten çok güzel oldu. Pembiş pembiş.
Şunu merak ediyorum. Şunu kesip yapalım mı hemen Elif?
Bunu kafasının içine mi keseceğim?
Benim yok onu.
Nerede seninki?
Ben onu kesmedim.
Kesmeden aa burada. Burada burada. Çöpün içine atmış.
Kes, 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 kes.
Ben önce kendiminkini keseceğim. Ya bana ne ya? Ya of ya bakın arkadaşlar bana kestiriyor ya.
Elif bitirdi. Zehra daha bitiremedi.
Ya ben daha bitiremedim. Elif bana bitirdi çünkü.
Evet.
Bakın arkadaşlar ne göstereceğim şimdi size. Yapayım mı?
Yap. Aa
Ben de
Hoppa.
papırdak oldu.
yapayım mı?
Çok tatlı oldu.
Hoppa.
Bak anne kız la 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 çok güzel.
La la la.
Şimdi Elif Sinem kıyafetini giydirelim arkadaşlar.
Kıskandım ama kıskandım.
Bu kıyafeti, bu da çantası.
Anne ben şimdi
Bakın.
Çok güzel oldu.
yine anlamadım.
Bunların arkasına çift taraflı bant yapalım. Hadi yapalım Elif.
Anne ben anlamadım.
Şu dolabı da bitirip gelelim. Bak Elif Sinem şöyle yapılacak diye anlattı arkadaşlar bize. Böyle yapılacak.
Aa çok güzel olmuş Elif.
Anne sen yapsana benimkini.
Yapalım anneciğim.
Ben de çift bıraktım.
Tamam ben bunu keseceğim. Elif bana kestirdi. Benimki hala duruyor. Bu yatağı bu da yorganı.
Hadi kesip gelelim. Elif, şimdi sana bir sürprizim var. Da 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 dam. Arkadaşlar bu neyi biliyor musun? Elif göster arkadaşlara.
Kıpırdak.
Papırdak defteri ne zaman yapmıştın Zehra bunu sen?
Eski evde.
Aa burada gerçek. Hani baba baba papırdak nerede baba papırdak?
Çünkü yanakları pembe.
Sayfalarını göstersene.
Ha. Hadi göster aç sayfalarını tek tek arkadaşlara.
Bir dakika.
Arkadaşlar bak şöyle papırdan giysileri, banyosu, yatak odası.
Buna var ya arkadaşlar 5 saat uğraştım. 5 saat. Hepsini ben çizdim.
Hepsini çizmiş ya. Nasıl yaptım baksana arkadaşlar.
Hepsini çizdim, yaptım.
Kapkalın ya.
Çok güzel.
Ve diğer YouTuber arkadaşlar da yapmış bu papırdak defterinden haberin var mı Zehra?
Evet taklitçilerimiz, taklitçilerimiz yapmış aynısından.
Kıskanmışlar bizi. Evet. Neyse çocuklar da yapmış ama onlar da güzel olmuş. Baktık biz hepsine.
Neyse çocuğuna bir faydamız oldu en azından. Ah.
Evet. <laughs> Bir şeyler öğreniyor yani kapıyor bizden.
Vizyon sahibi oluyor sayemizde vizyon sahibi olmaya çalışıyor.
Ama gerçekten bunların hepsi emek.
Emek.
Hepsi uğraş istiyor arkadaşlar.
Ee, tatlı izleyicilerim becerebilir. Benim takipçilerim becerebilir. Çünkü onların eli yatkın. Yani öyle herkes yapamaz bunları yani. Öyle taklitçilerimiz beceremez. Parayla yaptırır birilerini ancak. Tamamdır. Bitti.
Anne şunları yap.
Elif diyor ki arkadaşlar dur göstereyim şu büyükte. Şu şöyle olacakmış. Şu ama şurada şey var Elif bu kapağı kapanınca arkadaşlar bu burada kalıyor.
Hayır öyle değil anne şöyle kapağı kapanacak.
Şöyle olacakmış. Tamam. Şunu şuraya yapıştıracağım değil mi Elif? Dur önce şunu. Şunu şuraya yapıştıracağım.
Elif Sinem nerede görmüş bunu?
Hayır anne.
Böyle mi anneciğim?
Bak şimdi.
Şöyle mi?
Arkadaşlar şimdi bakın. Bu böyle değil mi? Böyle kapanacak.
Evet.
Katlayalım ilk önce.
Tamam.
Açalım.
Açtım.
Sonra bu buraya.
Evet.
Tamam. Bu da yanına böyle.
Böyle sayfa sayfa.
Evet.
Anlamadım ama neyse hadi yapıştırıp gelelim. Bu da yorganı.
Bak.
Ben çift taraf.
Elif yorganını. Arkadaşlar yorganını kenarlarından yapıştıralım ve papırdak içine girsin.
Evet harika olur gerçekten.
Hadi yapıyoruz. Arkadaşlar ben kapağını düzelttim. Böyle açıyoruz. Burası bir gardırop kapağı. Burası da bir gardırop kapağı. Elif Sinem dedik anne şunları içine koyacağız dedi. Bunu da buraya yapıştıracağım. Elif olur mu anneciğim?
Elif Sinem cep cüzdanı gibi olmuş bu da ya.
Çok güzel oldu. Bunu da cep cüzdanı yapalım. Bakın şimdi.
Ben bitirdim.
Bu da yatağı mı oluyor şimdi? Şöyle girdiriyoruz mu papırda?
Evet onu da öyle yapıştırmalı yaptım.
Aa şöyle çok güzel olmuş.
Ben yapıştırdım bile.
Elif göstersene bak tulumunu giydirdi bile.
Bakayım. Aa Elif çok güzel olmuş gerçekten.
Bakın işte böyle yaptım. Elif diyor ki mesela şu defterini buraya koyacağız. Bakın böyle oldu.
Şunu göster.
Bu da böyle yatağına giydireceğiz ama önce cırt cırt yapalım mı?
O
Bakın şimdi çift taraflı bantla bunu nasıl giydireceğim? Hadi öğrenelim. Şimdi bu bantı normal kopardım değil mi? İstediğiniz bant olabilir. Bunu böyle tersine oval şekilde yapıştırıyoruz. İki tarafı da yapıştırmalı oldu. Bunu böyle yapıştırıyoruz ve buna giydiriyoruz. Bak böyle.
Şimdi yatağına girdi.
Bak böyle giydir çıkar yaptık.
Vay elbise yani.
Evet şimdi bu da yatağına yatıyor. Burada gardırobu elbiselerini de buraya asacağız şimdi hep birlikte. Nasıl oldu Elif? İki tane yapıyorum şöyle. Şu yastığı. Fazladan yastığımız var burada. İki yastıkla yatmak isterse diye böyle giydiriyorum ya. Göz bandını da yapalım hadi uykuya dalsın artık değil mi papırdak? Bak işte böyle Elif Sinem. Şimdi içine de ne yapacağız arkadaşlar? Elbiseleri yapıştıracağız. Hadi yapalım. Çikolatayı da buraya koyalım.
Evet. Ne onlar? Yiyecekleri mi?
Dur şu çantasını da koyalım buraya.
Çok güzel oldu ya.
Bakın dur çantasına çift taraflı bant yapalım. Şimdi hep beraber göstereceğiz. Elif Sinem'inkini çeksem benim sürpriz olsun.
Al. Elif Sinem de çok güzel yapmış Zehra.
Yapar benim kızım.
Evet baksana.
Benim kızım benim gibi yetenekli.
Kimin kızı ya? Hepsi benim ya. Benim kızım bu.
Benim kızım.
Benim kızım.
Annemin kızı.
Ne?
Annemin kızı.
Ne?
Annemin kızı.
Hiçbir şey almayacak Elif Sinem'e. Bittin.
Allah.
Allah niye tehdit ediyorsun ki almamakla değil mi Elif?
Ama o benim kızım. Ben onu daha çok seviyorum annesinden.
Tamam. Şu da saç tokası.
Arkadaşlar saç tokasını da buraya.
Hadi bakalım şimdi göstersin bize.
Bitti Elif benimki. Arkadaşlar bu papırdak etkinlik küçük minik cep defteri. Gardırobumuzu açıyoruz. Burada pijaması, işte oyuncağı falan var. Telefonu var burada. Şimdi şuraya gidiyoruz. Burada işte içine çikolataları koydum. Çikolatasını ve kitabını koydum. Çantası ve tokası burada, kıyafeti burada. Şimdi burada yatağımız var. Yatağımızdan papırdağımızı çıkarıyoruz. Önce ne yapıyoruz? Şu göz bandını bir çıkaralım. Şuraya yapıştıralım.
Benim göz bandım yok.
Şimdi bu kıyafetini de çıkaralım. Bakın çıkarabiliyoruz. Hiçbir şey olmuyor bantla kapladığımız için. Bu elbiseyi çıkaracağım. Bunu buraya yapıştıracağım. Şimdi elbisemizi giyip kombin yapıyoruz. Eline bir tane de bubble tea verelim. Sonra güzelce çantasını takalım.
Aa, ne güzel oldu ya.
Sonra da tokasını takalım. Papırdağımız gezmeye hazır.
Ben seninkini daha çok ben.
Gerçekten harika oldu.
Aa gitti. Elif'inkini inceleyelim. Getir Elif. Ver bakayım Elif'inkine bakalım arkadaşlar. Bunu da Elif kendi başına yaptı. <laughs> Elif ne yaptın annem sen buna böyle?
Güzel olmuş, güzel olmuş.
Bakın ay birbirine yapışmış annem. Ben bunu şimdi düzeltirim fıstık gibi olur. Elif Sinemcim bak böyle.
Sen niye bunun arkasına çift taraf?
Anneciğim sen niye bunu böyle yapıştırdın? Şöyle olacak.
Çift taraflı bant yapıştır.
Bak Elif'in dolabının kapağı içeride kalmış. Tokasını da buraya koymuş bubble tea falan. Elif'inki nasıl olmuş arkadaşlar? Bence çok güzel olmuş.
Elimiz güzel olmuş.
Şöyle yaparsan. Çok güzel olmuş ama şu şurada olacaktı. Elif beni dinlemedi arkadaşlar. Bakın. Bu da Elif'in yaptığı ama benimkiyle oynuyor. Nasıl beğendin mi Elif? Çok beğendi hem de. Evet arkadaşlar. Perişan olduk. Elif'in saçları bozuldu. Halimize bakın arkadaşlar. Bir etkinliğimiz bir saat sürdü ya. Evet. Pinterest'ten görüntüyü indiriyorsunuz arkadaşlar. En yakın kırtasiyeden renkli çıktı alıyorsunuz ve böyle etkinlik yapabiliyorsunuz. Kanalımıza
Abone olmayı, kendine basmayı ve like atmayı.
tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.